Tandoğan Gayrimenkul'den herkese selamlar. Ben Barış Diğer Tandoğan. Bu videomuzda sizlere iki artı bir açık mutfak bir daire tanıtacağım. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Birinci kattayız ve asansörlü bir binadayız. Sıfır bir binadayız. Dairemiz çok merkezi bir konumda. Efeler Mahallesi'nin tam merkezi konumunda bulunuyoruz şu anda. Ee, çarşı içindeyiz. Karşımızda, sağımızda, solumuzda komple marketlerle çevrili. Etrafımız marketlerle çevrili. Dairenin içine giriş yaptık. Şu an tam kamera kapıda bulunuyor. Sağa döndük, güzel bir vestiyerimiz var. Solumuza dönüyoruz. Görüntülü diyafonumuz var. Dairemizin içinde elektrikli panjurlarımız, bütün camlarımızda sineklerimiz mevcut. Geçelim şöyle. İlk önce hemen girişimizde solda banyomuz var, ana banyomuz var. Dairemiz iki artı bir demiştim. Şöyle geçiş yapayım. Gayet yeterli bir banyomuz var. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi vesaire koyabileceğiniz alan bu tarafta. Bunlar da güneş enerjisi e, tesisatı oluyor. Buraya direkt güneş enerjisi takarsınız ileride. E, tesisatı buraya bağlıyorsunuz. Buradan kontrol ediyorsunuz onu. Açıp kapatıyorsunuz. Geçelim birinci odamıza hemen. Odamıza geçmişken direkt gösterelim. Buraya zaten bir yatak atarsınız. Dolabı da şu tarafa, şu tarafa koyarsınız muhtemelen. Dairemizin elektrikli panjurları olduğunu söylemiştim. Şu sarkık duran şeyler de şey, o jelatin sıfır olduğu için daire jelatinleri kaldırmamışlar. Gayet güzel. Yağış, sel vesaire mi oldu? Camlarınızı kapatıyorsunuz, panjurlarınızı pardon kapatıyorsunuz ve direkt camlarınız temiz bir şekilde kalıyor. Görmüş olduğunuz gibi sinekliklerimiz bütün camlarda mevcut. Bu önemli bir detay, yazın birazcık çok, birazcık değil de çok sıkıntı oluyor sivrisinekler uyutmuyor insana. Bir de hava sıcak ve birazcık da nem olduğu için insanı uyutmayabiliyor sinekler. Geçelim ikinci odamıza. iki artı bir olduğunu söylemiştim. Dairemizin fiyatı iki milyon üç yüz seksen bin Türk lirası. yetmiş beş seksen metrekare civarında net kullanım alanına sahip. Görüyorsunuz zaten videodan da anlaşılıyor. Çok merkezi konumdayız. Gerçekten merkezi konumdayız. Hemen sağımda solumda her yerinde market bulunuyor. Ve özellikle tam şu karşınızda, evin karşısında sağa döndüğünüz zaman ışıklardan güzel bir fırın var. Ben sürekli oradan alışveriş yapıyorum. Çok güzel yapıyor ekmeği. Gerçekten hakkını veriyor yani. İzliyorsa buradan selam olsun. Hakkını veriyorlar. Salondan geçelim istersen. Bir balkonumuz var. Salondan da geçiş yapabiliyoruz ve aynı zamanda bu odadan da geçiş yapabiliyoruz. Nerede o borular, tesisat boruları senin arkanda. Klima, pardon. <laughs> Klima diyorum. Kalorifer tesisat borularımız da evin her yerinde mevcut. Olur da bir gün Didim'e doğalgaz vesaire gelirse takıp kullanabilirsiniz. Aynen şu köşede size gösteriyor şu anda. Direkt kalorifer tesisatlarını da takabilirsiniz ama gerek yok. Klima takıp kullanabilirsiniz. Bir tane klimayla bile burayı ısıtabilirsiniz kışın çünkü e, gerçekten sıcak bir memleket. Bir ay kışımız oluyor zaten topu topu. O yüzden ihtiyacınız olmuyor. Gel bir salona da bakalım.
Evet, televizyon ünitelerini koyacağımız alan bu tarafta. Salon ve mutfağımız birleşik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Gayet güzel. Ön cephe bir dairedeyiz. Mutfak tezgahımız bu şekilde. Gayet yeterli. Buzdolabı alanı, bulaşık alanı, fırın alanı gerçekten ayarlanmış. Dolap kapaklarımız da gayet iyi, güzel. Tertemiz bir. Bu arada parkeler de çok güzel. Bak bu yeni sistem parkeler yeni yeni geçiyor. Ee, müteahhitlerimiz yeni yeni geçiş yapıyor. Gerçekten güzel oluyor bunlar. Su geçirmiyor ve çok güzel bir görüntü sağlıyor. Aydınlatmalarımızı yine görüyorsunuz şu anda. Aslında panjurları kapatıp da göstermek lazım. Işıl ışıl oluyor gece burası. Onu da söyledik. Başka ne söyleyebiliriz? Çarşı merkezindeyiz. Bunu defalarca, defalarca, defalarca söyleyeceğim. Bütün camlarda bu arada şeyler var. Bütün gördüğünüz bütün camlarda panjurlarımız var. Birazcık da balkona çıkalım. Gitti galiba bu. Açacağım inşallah. Açtım. <laughs> Yani. Evet. Bak şeyi de kalorifer tesisat sistemi geldiği zaman da buraya koyacakmışsınız. Onu da ayarlamışlar, klima vesaire takacağınız zaman hepsinin yeri hazır bir şekilde bekliyor. Balkonumuz yeterli. Buraya bir masa atıp oturabilirsiniz. Burada vakit geçirebilirsiniz. Zaten ön cephe olduğunu söylemiştim. Şöyle yol tarafını da çekebilir misin? Ön cephedeyiz. Çok ses olacak. Çıkalım içeri girelim. Evet. Dairemizin fiyatı iki milyon üç yüz seksen bin Türk lirası. Çarşı merkezinde sıfır bir binada. Bahçesi de var aşağıda da. Ona gerek yok, bahçeyi kullanmazsınız muhtemelen. Gidecek çok güzel parklarınız vesaireniz var zaten. seksen yetmiş beş seksen metrekare civarında iki artı bir açık mutfak. Dairemizin fiyatı iki milyon üç yüz seksen bin T L. Defalarca kez söylüyorum çünkü sürekli soruyorsunuz. Ne kadar göstersem de söylesem de yine soruyorsunuz. Ben de defalarca tekrar edeceğim. Çarşının merkezindeyiz. Gerçekten fiyatı uygun. iki artı bir sıfır daire bulmak zor. Hele ki böyle bir konumda çarşının merkezinde bulunuyor. Önü açık, yol cepheli direkt, köşe cepheli hatta. Tam köşe cephe. Çok güzel bir konumu var. Karşıda tam karşımızda da kocaman bir çam ağacı var. Çok güzel bir görüntüsü var. Detaylı bilgi almak için aşağıdaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Başka söylemediğimiz bir şey kaldı mı ya? Ha, asansörlü bu arada. Binamız asansörlü. Aslında gel şu binaya bir sessizce geçip bakalım. Ses çıkartmamamız lazım. Çünkü insanları rahatsız etmek istemeyiz. Dış kapıyı da görmüş oldum bak. Şöyle çek şunu.
Asansörden çıktık. Hemen sağa dönüyoruz. Ve dairemizdeyiz. Geçti içeri, çok ses yapmayın. İnsanları rahatsız etmeyin. Dairemizi görmek için aşağıda duran numaradan bana ulaşabilirsiniz veya WhatsApp'tan görüşlerinizi belirtebilirsiniz veya YouTube'dan aşağıda duran açıklama kısmından, yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.